Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys adlı oyunu oynuyoruz. Hı. Aha, 6 kişi şey kazandı. 6 kişi bitişe gitmiş. Onlardan alıyoruz. Şu daha abi 3 kişi. Ya bir el daha oynayacağım. Ben size diyecek halde değilim. Ya 30. Bu ne ya? Oynayayım bakayım. Nasıl bir şeymiş? Yeni güncellemeler geliyor Stumble Guys'a. Ve benim tatlış karakterim. Aa, 32 kişi oyuna yüklenmeliymiş. Oyuncular bekleniyor diyor. Onu. Arkadaşlar odamda sinek var bu arada siz. 32 kişi yüklendi. Şey mi yüklenmedi? Haritayı bulamamışlar. Şimdi bunu haritayı seçip döndürüyorlar. Hatta haritayı böyle rastgele seçiyorlar herhalde. Şimdi ne geliyor? Bayağı kez aynısı döndü ha. Ya seçil artık. Ha. Aa, bu ne? Harbiden mi? Burada ne yapacağız? Başla diyor. Evet. Bu ne be? Yuh. Topla diyor. Nereden toplayacağım ki bunları? Oha, sen benim. Abi bir kişi eğlenmiş. 15 kişinin eğlenmesi gerekiyormuş. Aa, buradan alıyormuş. Harbiden mi? Bu olamaz. Ya bana nereye gösteriyorsun? Aa, bir kez elenmişim. Yuh. Bir kez elendim. Sadece bir kez elendim. Aa, yok. Bir sonraki ne diyor? Ne diyor, topla. Bundan istiyorum. Ve olmaz ya. Ben öldüm. Aa, çok kötü, çok kötü topladım. Çok kötü, çok kötü. Aa. Ben yanlış yere mi gittim? Buna gerçekten. Nereye gösteriyor ya? İlk defa bunu oynuyorum. 14 kişi eğlenmiş, 14 kişi eğlenmiş, 14 kişi eğlenmiş. Hadi hadi hadi, bir kişi daha eğlensin.
Ben eğlenmedim. Güzel. Değiştir. <gasps> Eğlendim. Ben aşağı mı gidiyorum? Ya ben aşağı gittim. Yemin ediyorum bir daha bunu oynamayacağım. Nerede bunların çıkışı? Ha, burada mı? Slogan İstanbul. Para istiyor valla. Ben normal oynama gireceğim. Ya 3 dakika 52 saniye bunun için mi kullandım? Ve bir hoppa. 2 1 başla dedim. Siz açın, ben geçeceğim. Ha, çok güzel.
Abi dondurman bitti mi?
Evet.
Buraya mı atılır? Biraz daha
<laughs>
Geliyorum ben.
Olmadı olmadı olmadı. Dur, dur, dur. Hayır. Ya. Bir çıkamadım, bir çıkamadım, bir çıkamadım. Ha, burası beni biraz mutlu ediyor ama. Hadi. Hadi. Oh yeah baby. Harbiden 9 kişi, 10 kişi hak kazandı. Ve ben de onlardan biriyim arkadaşlar. 15 kişi hak kazandı. Bu adam da 16 kişi hak kazandı ve tur sona erdi. Yeah baby. Beni bulanlar yoruma yazsın çünkü ben kendimi buldum. Bomba darmes. Ben bununla kazanırım. Ben bununla bayağı bir kazanırım. Oo, ben ortada doğmuşum. Çok iyi. Şimdi bunu da bekleyeceğim. Tamam mı? Ve ortada bekle. Bak şimdi ne yapacağım? Bombanın geldiği yerden kaçacağım. Bekleyelim arkadaşlar. Bomba. GG. Evet arkadaşlar. Nasıl? Lan 8 kişi herhalde. Ben bunu çok iyiydi. Yo yo yo. Bir de onu bana verir misin? Bir şey olamaz. Ben Stumble Guys'ta bayağı iyiydim. Düşmüşüm oynayamaya.
Ya öldüm mü? Çok üzüldüm. Çok iyi oynuyordum. <gasps> Bu ne? Oha. Bu zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ah, bunları değmeyecekmişiz. Aa, bu ne? Ben bundan ne anlasaydım? Bunu ilk yeni oynuyorum. Arkadaşlar şu yeşil şeye değmememiz gerekiyor. Şu lazerin üzerinden atlayabilsem. Aa, zıplarken oluyor. Ah. Oha, ne yaptım lan ben? Arkadaşlar. Mükemmel değil miydi lan o? UFO beni şeye götürdü. Çıkışa. Hop yine yap UFO. Gördünüz mü? UFO az önce beni çıkışa götürdü. Ama ben böyle giderse kaybedeceğim. Ufocuk. Uçur beni. Hop. Bakın uçuyorum. UFO beni uçurmaya çalışıyor. Hop. UFO'dan kaçışı da yaptı. Buymuş. Ah. Bakın UFO beni uçuruyor. UFO'nun amacı zaten uçurmakmış. Abi bu ne lan? 18 kişi hak kalmış. Üf. Kötü oynuyor. Ama. Kişiden birisi de ben olmadım. Abi atlayamadım. <gasps> Bu ne? O zıpladım. Ama 16 kişi. Hayır. Bu olamaz. 8 dakikadır oynuyorum. Abi bu olamaz ya. Yine mi?
Abi dondurmamı yer misin?
Yine bir map. Ya ben bunu az önce eğlenmemiş miydim? Hadi.
Abi şu dondurmanı yer misin?
Bu ne, bu ne, bu ne? Ah.
Abi şu dondurmanı yer misin?
Ne yap? Ya kardeşim video çekiyorum. Ah.
Abi o zaman benimki de biter, ben de istiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Abi vurmayın. Vurmayın Allah rızası için ama. Şuradan geçebilirsem. Daha 0 kişi hak kazanmış. Hop bidik. Şuradan. Umarım başlarım. Aa, başladım. Sondayım. Ah. Son anda hak kazandım.
Arkadaşlar bakın buradayım. Zıplama. İki kez zıplamaya basmasaydım ölüyordum. Abi Humble Stumble'ı kolay yaptım. Bir. Bu cicinin ne demek olduğunu anladım. Öldü. Evet. Bu birader zıplıyorsa biz de zıplayalım. Cebya. Cebya. Hadi. Hayır. Ben böyle giderse bitişte. Abi bu olmamalı. Şöyle. Aa geçtim. Geçmedim değil ha. Geri götürüyor. Doğru ya. Hadi ilk fırsatta şey yapmamız gerek. Niye sen bana dalga geçiyorsun? 3 kişi kazandı. Ben daha burada kaldım. Aha. Aha. Mükko bir şey oldu. Baksanıza arkadaşlar. Ah. Ah. Aa uçtum. Uçuyor müptezel bayan oldum. Ah, ah, ah. Oraya düşür. Bakın şuradayım. Arkadaşlar. Bu ne? Hangi karakter geliyor? Umarım bende olmazdır. O. Palyaço geldi. Güzel. Nasıl bağlantı kopabiliyor? O ücretsiz şey var. Ben de para geliyor ya. Bak. Bir jeton geldi. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videomuza kadar umarım iyi olursunuz. Ve bye bye. Bakın şimdi.